Halka arz olan şeker devinin ürünü olan Bebeto'dan böcek çıktı iddiası. Yumuşak şeker pazarının en önemli oyuncularından Kervan Gıda'nın halka arzı Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylandı. Televizyon ekranlarında halka arz olduklarını reklamlarla dile getiren Kervan Gıda hakkında yapılan şikayetler kafaları karıştırdı. Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Şükrü Başar'ın sahibi olduğu Türkiye'nin en büyük yumuşak şeker üreticisi olan ve geçtiğimiz günlerde halka arzı onaylanan şeker devi Kervan Gıda hakkında Şikayetvar.com ihbar sitesine yapılan şikayetler halka arz öncesi can sıkacak cinsten. İşte Şikayetvar.com sitesinde yumuşak şeker devi ile ilgili yapılan şikayetler. Titanyum dioksit kanserojen olduğu için Fransa'da Ocak 2020'de yasaklandı. Lütfen çocuklarımız yiyor bu şekerleri. Son kullanma tarihine daha 7 ay olan iki kutu jelibonun içinde ölü böcekler vardı. Kutunun köşelerinde kurtlar ve kutunun içindeki jelibonun üzerinde arı yavrusuna benzer kanatlı bir hayvanın ölüsünü görünce zaten iğrenip kapattım hemen. Bu yiyecekleri çocuklar yiyor. Böyle bir marka nasıl bu kadar büyük ihmaller yapabilir aklım almıyor. İnsanları hastalığa sürüklüyorsunuz. Bunun hesabını kim verecek? Resmen böcek jelibonun içinde kalmış. Kervan Gıda'ya bu tarz bir şeyi yakıştıramadım. Artık yemem. Nasıl bir ortamda yapılıyorsa jelibon içinde böcek var. Bunu çoluk çocuğumuza yediriyoruz. Bu kadar denetimsizlik içler acısı.